Beden imajı birçok insanın günlük yaşamını derinden etkiliyor. Toplumun dayattığı güzellik standartları ve sosyal medyanın yarattığı mükemmel görüntüler, insanların kendi vücutlarına olan bakışını olumsuz etkileyebiliyor. Ancak beden imajını pozitif bir şekilde değiştirmek ve kendinizi doğru şekilde sevmeyi öğrenmek mümkün. İşte size beden imajınızı olumlu bir yönde değiştirmenize yardımcı olacak bazı teknikler. Kendinizi kabul edin. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek, pozitif bir beden imajının temelidir. Bedeninizdeki her özelliği ve çizgiyi kutlayarak başlayın. Örneğin belki de iri gözleriniz, güçlü bacaklarınız veya muhteşem bir gülümsemeniz vardır. Bu özellikleri keşfedin ve onları kutlamak için pozitif bir içsel dil kullanın. İçsel negatif konuşmalarınızı durdurun. İçsel dilinizi değiştirin. Kendinize karşı kullandığınız negatif kelimeleri ve ifadeleri yakalayın ve fark edin. Bu olumsuz düşünce kalıplarını pozitif ve destekleyici ifadelerle değiştirin. Özgüveninizi artırmak için pozitif bir içsel dil kullanmak çok önemli. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyip kendinize iyi bakın. Düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek sadece fiziksel sağlığınıza değil, aynı zamanda beden imajınıza da olumlu katkılar sağlar. Kendinize iyi bakmak, kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Örneğin yürüyüşe çıkmak veya yoga yapmak hem bedeninizin hem de zihninizin huzurunu artırabilir. Beden farkındalığını artırın. Zihinsel dengeyi ve beden farkındalığını artırmak için meditasyon ve yoga gibi uygulamaları deneyin. Bu yöntemler bedeninizi daha olumlu bir şekilde algılamanıza yardımcı olabilir. Özellikle yoga, bedeninizi güçlendirirken zihinsel huzur da sağlayabilir. Olumlu rol modeller seçin. Kendinizi olumlu beden imajıyla tanınmış kişilerle çevreleyin. Bu kişiler size kendi vücudunuzu sevme konusunda ilham verebilirler. İnternet üzerinde veya gerçek hayatta pozitif beden imajına sahip olan ve kendilerini oldukları gibi kabul eden rol modeller arayın. Uzmanlardan yardım alın. Beden imajı sorunları ciddi bir şekilde yaşanıyorsa profesyonel bir uzmandan yardım almayı düşünün. Terapi, olumsuz düşünce kalıplarını ve davranışları ele almanıza yardımcı olabilir. Bir uzmandan destek almak bu konuda daha fazla anlayış geliştirmenize olanak tanıyabilir.